Dünya doğaltaş sektörünün en büyük ve en iddialı Marble İzmir'le birlikte gelenekselleşen 7. değişik bütün bu süreç, bütün bu yarışma çok çok büyük ödül.
Amacımız bu süreçte Türkiye'nin doğal taşına değer katmak, ağırlıkça değil tasarımca ön plana çıkan projeler ortaya çıkarmak. Bunun için yaklaşık 40 üniversite gezisi yaptık. Bunun meyvelerini de sol tarafında, size göre sağ taraftaki standlarda görüyoruz. Bunun için ben İSVAŞ'ın tüm ekibine çok teşekkür ediyorum. Genç tasarımcılarımızı ne kadar ön plana çıkarırsak, ne kadar onlarla birlikte olursak doğal taşımız da daha çok yukarı çıkacak, daha anlam kazanacak, değerce satış imkanı sağlayacak.
Endüstriyel tasarımcı Sayın Adnan Serbest. Doçent Doktor, öğretim üyesi Sayın Esra Kazmirci. Hoş geldiniz değerli hocalarım, çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Sayın Faruk Çalapkulu. Evet hocalarımız yavaş yavaş. Dear Professor Marinella Ferrara. Sayın Remzi Boncuk. Bizler çok teşekkür ediyoruz. Antik
Well, finesse for real. Pero mira que tú estás buena. Y mira
Mermer Granit geliyor şimdi de. Onları Çizgi Marble takip ediyor olacak. Çizgi Marble temsilcilerimiz aramızdalarsa bekliyoruz efendim. Onları takiben Kar Maden. Onların ardından Laodikya Marble'ı davet ediyor. Mega Merin Artev'in ardından Sirmer Eminoğlu SBV, Eminoğlu SBV Marble temsilcilerimiz aramızdalar. Bu güzel yarışmamız diyoruz kendilerine bir kez daha. Çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Yarışmamıza başvuruda bulunan tüm Gazi Üniversitesi öğrencilerimize bulacaklar. Yolları ışıltıyla dolsun diyoruz. Nice başarılar. Firma özel ödülü Monolit'in oluyor. Sahnede bizlerle kalınız lütfen efendim. 7 arkadaşımız hep özel ödülü sahibi oluyorlar. Ve dördüncü.
No bullshit bras. I like my women sexy.
Alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz. Birinci
Is all it takes. Falling in love.
Sağ olun.
With you, I will always
Tuğçe Hanım buradayız.
Çok tebrik ediyoruz. Nice adımlarla sahneye geliyor ve böylelikle bir değişik doğal taş tasarım yarışmamızın da finalini sizlerle birlikte gerçekleştirmiş oluyoruz. Kıymetli tasarımcılarımız, tüm ekiplerimizle birlikte ölümsüzleşecek hatıra fotoğrafıyla böylelikle Marble